Vallahi çok mutluyuz. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol. Sizden de güzel kardeşim. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Bu bayramda da bizleri yalnız bırakmadınız.
Allah sabırlar versin.
Çok sağ olun.
Başımızın üzerinde yeriniz var kardeşim.
Sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın. Bayramlar olsun. Evet, bayram mübarek olsun. Sağ olun. Evet, iyi bayramlar. Sağ olun. İyi bayramlar efendim.
İyi bayramlar.
Sağ olun. İyi bayramlar olsun.
Bayram kutlu olsun. Sağ olun.
İyi misin?
İyi bayramlar. Sağ olun.
Hoş bulduk. İyi bayramlar kardeşim. İyi bayramlar. Evet arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ ol, sağ ol. Merhaba kardeşim. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba kardeşim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi bayramlar başkanım.
Evet, bayramınız mübarek olsun.
Sizin de barış.
İyi bayramlar kardeşim.
Başkanım hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Evet, hoş bulduk. İyi bayramlar, iyi bayramlar. Merhaba kardeşim. Evet, bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Evet, merhabalar, iyi bayramlar. Sayın Başkanım iyi bayramlar tekrar. Sağ olun. İyi bayramlar. Merhabalar, iyi bayramlar tekrar. İyi bayramlar. Çok şükür sizleri sormalı.
Gel başkanım. Saadet Partisi Başkanımız.
Evet, merhaba, sağ olun. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Çok memnun oldum.
Zamanı geldi.
Gelmiş miydik?
Sağ olsun sizin arkadaşlarla.
Ha, evet.
O zaman okulun içerisindeydi.
Okuldaydık, doğru.
Oraya geldi.
Şimdi gene yol boyu gelirken ne kadar çok yıkılacak bina var. Vallahi çok zor.
Hasar almış binalar, insanlar nasıl gönül rahatlığı içerisinde oturacak.
Mümkün değil yani, çok zor.
Bir de ne olduysa böyle bir 20 gündür şey de durdu. Yıkım işi falan da durdu. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Öyle mi?
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Hmm.
Öyle bekliyorlar. Hiçbir yer.